Değerli basın mensupları, emek meslek örgütlerinin değerli temsilcileri, değerli insan hakları örgütleri temsilcileri, insan hakları aktivistleri, hepiniz bu basın açıklamamıza hoş geldiniz. Ayşe Uğurlu, Doktor Ayşe Uğurlu, Ankara Kadın Platformu'nun yaptığı bir açıklamayı Ankara Tabip Odası'nın adına katıldığı Ankara Kadın Platformu yaptığı açıklamayı okuduğu gerekçesiyle mesleğinden koparılmak isteniyor. Bu hem insan hakları aktivistlerine hem kadın hareketine ciddi bir baskıdır, ciddi bir kamu baskısıdır. Bunu kabul etmiyoruz. Ayşe Uğurlu yalnız değildir diyoruz. Bugün Ayşe Uğurlu için ve bu saldırıyı yapanlara karşı hazırladığımız ortak basın açıklamasıyla karşınıza geliyoruz. Bu ortak basın açıklamasını Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi, Sağlık Sosyal Emekçileri Sendikası, Adli Tıp Uzmanları Derneği, İnsan Hakları Derneği ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı adına sizlere okuyacağız. Daha sonra bu örgütler adına ve Ayşe Uğurlu hem sorularınızı cevaplamak hem de bu konuda sözlerini söylemek üzere söz alacaklar. Ben şimdi bu açıklamayı okumak için Sağlık Sosyal Emekçileri Sendikası Eş Başkanı Sayın Nazan Karacabey'e sözü bırakıyorum. Ortak basın açıklamamızı okumak üzere Nazan Hanım sözü alacak. Buyurun.
Teşekkürler hocam. Bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Ayşe Uğurlu yalnız değildir. Devlet memuriyetinden çıkarma cezası ile soruşturma açılan Doktor Ayşe Uğurlu'nun yanındayız. Doktor Ayşe Uğurlu 35 yıldır kamuda bir hekim ve adli tıp uzmanı olarak görev yapmaktadır. Ermenek Devlet Hastanesi, Tarsus Devlet Hastanesi, Şanlıurfa Devlet Hastanesi gibi ülkemizin çeşitli illerinde görev yapmış, zorunlu hizmetini tamamlamış. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı'ndan uzmanlık eğitimini almış. 1998'den bu yana da Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde adli tıp uzmanı olarak çalışmaktadır. Bu görevinin yanı sıra uzmanlık bilgi ve birikimi ile iyi hekim değerlerinin üyesi olduğu meslek örgütlerine taşımaktadır.
Ankara Tabip Odası'nda 2010 yılından beri yönetim kurulu üyeliği dahil olmak üzere seçili kurullarında görevler üstlenmiş, geçmiş dönem Türk Tabipleri Birliği Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu Yürütme Kurulu üyeliği yapmıştır. Halen de Türk Tabipleri Birliği İnsan Hakları Kolu Yürütme Kurulu, Ankara Tabip Odası İnsan Hakları ile Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Komisyonlarında, Adli Tıp Uzmanları Derneği Yönetim Kurulu ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası üyesidir. Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı tarafından 7 Nisan 2025 tarihinde başlatılan disiplin soruşturması ile Doktor Ayşe Uğurlu'dan Devlet Memurları Kanunu'nda yer alan memurluk sıfatı ile bağdaşmayacak nitelik ve derecede yüz kızartıcı ve utanç verici hareketlerde bulunma gerekçesiyle devlet memurluğundan çıkarma cezası talepli olarak savunma istenmiştir. Bu idari soruşturmada Ankara Kadın Platformu'nun 24 Mayıs 2023 tarihinde Mülkiyeliler Birliği'nde düzenlediği ve Doktor Ayşe Uğurlu'nun da katıldığı basın toplantısında okunan metnin Cumhurbaşkanlığı makamının şeref ve saygınlığını zedeleyici, rencide edici, hakaret teşkil eder nitelikte olduğu iddiası konu edilmektedir. Bakanlık idari soruşturmayla da yetinmeyerek Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiası ile suç duyurusunda da bulunmuştur. Bir hekim ve bir adli tıp uzmanı olarak ülkesine, meslek örgütüne ve insan hakları alanına yıllardır hizmet eden Doktor Ayşe Uğurlu'ya yönelik iddialar karşısında aşağıda imzası bulunan kurumlar olarak bu durumun hukuksuz olduğunu söylüyoruz. Nitekim insan hakları alanındaki duyarlılığı, birikimi, deneyimi ve çalışmaları nedeniyle resmi makamlar tarafından da sıklıkla görevlendirilmektedir. Doktor Ayşe Uğurlu'nun insan hak ve özgürlüklerini savunduğu, özellikle kadın ve çocuk hakları alanında mücadele ettiği için hakkında memuriyetten çıkarma cezası ile soruşturma açılmasını kabul edilemez bulduğumuzu tekrar vurguluyoruz. Bu soruşturma ile bir yurttaş, bir kadın, bir hekim ve bir hak savunucusu olarak Doktor Ayşe Uğurlu'nun düşünce ve ifade özgürlüğü doğrultusunda hedef alındığını biliyoruz. Anayasa, Türkiye Cumhuriyeti'nin insan haklarına saygı esasına dayanan bir hukuk devleti olduğunu tanımlar. Düşünce ve ifade özgürlüğü temel bir insan hakkı olarak hem anayasada hem de Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerde güvence altına alınmıştır. Düşünce ve ifade özgürlüğünün özellikle insan haklarının korunmasına yönelik kullanımının cezalandırılması bir yana, korunması demokratik toplumun gereğidir.
Ankara Kadın Platformu, kadın haklarını savunmak, kadına yönelik şiddet ve ayrımcılık ile mücadele etmek amacıyla emek meslek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, siyasi partilerin aralarında bulunduğu 40'tan fazla kurumun bir araya gelmesiyle oluşan, yaklaşık 8 yıldır faaliyette olan demokratik bir hak örgütüdür. Ankara Tabip Odası platformun bir bileşenidir ve Doktor Ayşe Uğurlu soruşturmaya konu edilen basın toplantısına Ankara Tabip Odası Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Komisyonu'nu temsilen katılmıştır. Basın toplantısında okunan metin ise güncel, gerçek, yakıcı sorunları dile getirmekte, hak ve özgürlüklerinin savunulmasını içermekte, düşünce ve ifade özgürlüğü sınırları içerisinde ve herhangi bir hukuka aykırılık taşımamaktadır. Bir yurttaş, bir kadın, bir hekim, bir hak savunucusu olarak Ayşe Uğurlu'nun düşünce ve ifade özgürlüğünü kullandığı maddi ve hukuki bir olgudur. Tekrar söylüyoruz, Ayşe Uğurlu'nun yanındayız. Bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Doktor Ayşe Uğurlu hakkında açılan soruşturmadan bir an önce vazgeçilmesini istiyoruz. Türk Tabipleri Birliği, Adli Tıp Uzmanları Derneği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, İnsan Hakları Derneği.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi imzacı kurumların temsilcileri aramızda. Ayşe Uğurlu burada. Onlardan da yorumlarını almak üzere söz vermek istiyoruz. Aynı zamanda Merkez Konseyi üyelerimiz burada. Doktor Ali Karakoç, İnsan Hakları Kolu Yürütmesi aynı zamanda ve Kadın Merkez Konseyi üyemiz Sayın Doktor Nilüfer Ustael burada. Şimdi sırasıyla söz kurmak isteyen arkadaşlara söz verelim. Adli Tıp Uzmanları Derneği'nden Doktor Alper Özkök.
Merhaba herkese tekrar. Yani Adli Tıp Uzmanları Derneği olarak da tabii ki düşünce, ifade özgürlüğünü kullandığı için bir insanın ve meslektaşımızın Ayşe ablanın böyle bir şeye maruz kalması ki zaten Ankara Tabip Odası adına bulunduğu bir konuşmada dan dolayı böyle bir şeyle karşılaşması tabii ki derneğimiz adına da kabul edilemezdir demek istiyorum.
Teşekkürler. İnsan Hakları Derneği Başkanı Sayın Hüseyin Balaban, buyurun.
Arkadaşlar merhaba. Tabii ki bu Ayşe arkadaşımızın karşı karşıya kaldığı ilk baskı değil. Biz biliyoruz ki Ayşe arkadaşımız şahsında yürütülen bu baskılar, soruşturmalar aslında bütün insan hakları ortamına yapılmış bir saldırıdır. Örgütlenme özgürlüğüne yapılmış bir saldırıdır. Düşünce ve ifade özgürlüğüne yapılmış bir saldırıdır. Şimdi Ayşe arkadaşımız bir hekimdir, bir kadındır, bir sağlık çalışanıdır, kadın hakları savunucusu, çocuk hakları savunucusu ve barış savunucusu bir insandır. Hatırlarsanız açlık grevleri döneminde de, hapishanelerde yaşanan açlık grevleri döneminde de yapılan açıklamadan dolayı Ayşe arkadaşımıza bir soruşturma açılmıştı. İnsan Hakları Derneği de o basın açıklamasının içerisinde yer alan kurumlardan birisiydi. Biz burada TTB'nin önünde o dönemde de bir açıklama yapmıştık. Şimdi Türkiye'de insanlar örgütlenemeyecekse, düşüncelerini ifade edemeyecekse, yönetimin yanlış uygulamalarını eleştiremeyecekse, o zaman bu ülkede demokrasiden bahsedilebilir mi? İnsan haklarından bahsedilebilir mi? Ayşe arkadaşımız hakkında açılmış olan bu soruşturma hukuk dışıdır. Bir baskı aracına dönüşme durumudur. TTB yönelik bir saldırıdır. İnsan hakları hareketine yönelik bir saldırıdır. Kadın hareketine, çocuk hareketine yönelik bir saldırıdır. Bunu böyle anlıyoruz, böyle biliyoruz. Derhal bu soruşturmanın geri alınmasını, ben hatırlarsanız o açlık grevleri döneminde yapılmış açıklamaya ilişkin görüşlerimi ifade ederken şunu söylemiştim. Dünyanın başka bir ülkesinde olsa Ayşe Uğurlu'ya ödüller verilir. Yani işte siz halk sağlığını savundunuz, siz kadın haklarını savundunuz, sadece mesleki çıkarlarınızı savunmadınız, demokratik toplumun gereği olarak düşüncelerinizi ifade ettiniz, eleştiri hakkınızı kullandığınız gibi bu sebeplerle sadece ödüller verilir. Üstelik mesleki hayatında da arkadaşımız başarılı bir arkadaşımız. Dolayısıyla bu baskının, idari baskının, yargı baskısının derhal kaldırılmasını istiyoruz. Biz İnsan Hakları Derneği olarak Doktor Ayşe Uğurlu'nun yanında olmaya devam edeceğiz. Bu baskılar, bu sindirme politikaları sona erinceye kadar arkadaşımızla birlikte dayanışma içerisinde olmaya devam edeceğiz. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Sesten bazen.
Yani evet, böyle bir Ayşe Hocam için bir metin okumak başka bir şey ama benim için çok başka bir anlam ifade ediyor. Ankara sokaklarından beraber çalıştığımız hastaneden, özellikle pandemide şekillenen o mücadele döneminden çok iyi tanıdığım ve soruşturmalara dahil olduğu süreçte hepsinde yer aldığım, pek çok ilki beraber yaşadığımız emek ve kadın hakları mücadelesinde yan yana olmaktan, omuz omuza olmaktan onur duyduğum, gurur duyduğum, dostluğunu, sıcaklığını, yoldaşlığını her zaman hissettiğim bir kişidir benim için, bir figürdür. O yüzden burada biz okuduğumuz metinler ve cümlelerin ötesinde bu mücadelenin içinden gelen bir insana karşı hissettiğim şeyleri söylemek istiyorum gerçekten. Ayşe Hocam yalnız değil, biz de yalnız bırakmadı.
Teşekkürler. Şimdi Metin abiden birkaç cümle rica edelim. Türkiye İnsan Hakları Vakıf Başkanı ama Türk Tabipleri Birliği'nin yıllarca hem yönetiminde bulunmuş hem de hiç yılmayan gayretli aktivisti Metin abimiz.
Estağfurullah.
Buyurun.
Ya hepimiz tanıyoruz bu güzel kadın Ayşe Uğurlu. O bir hekim, hepimizin bildiği gibi. 35 yıl değil mi Ayşe'ciğim? 35 yıldır bu mesleğini, çok sihirli sözcükler onlar, İyi hekimlik değerlerine dayalı sürdüren bir arkadaşımız. Bu iyi hekimlik denen şey bir değerler bütünü. Ve bir yanıyla da hekimlik mesleği, iyi hekimlik değerlerine dayalı sürdürülen hekimlik mesleği bizim camiamızda aynı zamanda bir hak savunuculuğu faaliyetidir. Bizatihi, öte bir şey değil. İçkindir hekimliğe ve 150 yıl öncesinden hekimlik camiasının çok değerli bir insanı, bir Alman patolog hekim arkadaşımız Rudolf Virchow, insan hakları meselesiyle meşgul olan, hekimliğe içkin olarak bununla meşgul olan hekimliği tarif ederken, hekimliğin aynı zamanda zor durumdakilerin bir savunucusu olduğunu, sesi olduğunu söylüyor. Biz öyle bir gelenekten geliyoruz. Ne güzel ki. Ayşe de işte onu sürdürüyor. Şimdi tabii o aynı zamanda söz edildi, biliniyor, bir kadın. Ya hele de şu içinde yaşadığımız dönemde bu ülkenin onuru olan kadın hareketinin olağanüstü birikimlerinin elinden alınmaya çalışıldığı hepimizin tanıklığında bir dönemde işte o birikimlerin elinden alınmasına karşı diğer kadın arkadaşlarımızla beraber bu ülkenin onuru olarak bir telaş yürütüyor.
Bu kadın hakları meselesi hekimliğe ilişkin mesele. En son 2021'de güncellenen Dünya Tabipler Birliği biz hekimlerin sadece bu ülkede değil, dünyada kılavuzluğunu ve bağlayıcı aslında kararlarını üreten bir mekanizmadır. En son 2021'de Dünya Tabipler Birliği'nin kadına yönelik şiddete ilişkin somut bir kararı var ve oradaki cümle açıktır ve o cümle kadına yönelik şiddetin önlenmesine ilişkin kendi ülkelerinde savunucu olarak hareket etmeyi tanımlıyor zaten. Yani kadına yönelik şiddet, bütün kadınların hiç kuşkusuz ve insanların, hasbelkader erkekler, LGBTİ artılar, herkesin tabii ki. Ama özel olarak da hekimlerin de bir özel aslında yerine getirmesi beklenen bir işlevidir. Sıradan bir şey bu. Sıradan bir şey. Şimdi bu kadar açıkken konu bir takım sözcük oyunlarıyla her zaman yapıldığı gibi, orada biliyorsunuz bu soruşturmaya mal olan sözcük diktatör, miktatör falan filan. Bu mesele bir ifade özgürlüğü meselesidir ama ifade özgürlüğünün ötesinde ya gözümüzün önünde bu ülkede yaşananlara göz önüne alındığında açık. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çekil, her gün işte kadın cinayetleriyle hepimiz orada burada telaş yürütüyoruz. Her şey açık ya. Sözcük oyunlarına falan kalmadı. Sonuç olarak Ayşe'cim lütfen bu mesele idari ve yargısal sözü edildi. Taciz düzeyine ulaşan bir baskıdır. Nokta. Nokta. Ve ama lütfen bil ki yine bütün dünyada olay yapacağız bunu. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyimizin tabii ki kolaylaştırıcılığında olay yapacağız. Bunu başaramayacaklar. Ve hepimiz göreceğiz bunu. Bu baskı daha öncekilerde de olduğu gibi sonuçsuz kalacak. O yüzden evet, bir yanıyla burada bizi yeniden buluşturdun Ayşe'ciğim, bu büyük bir onur. Ama kendi adıma şunu da söylemek istiyorum. Aslında bir yanıyla da bir derin utanç içindeyim kendi adıma. Nasıl oluyor da ya? Nasıl oluyor da iki tane, üç tane sözcük oyunu üstünden çocuk cana? Bu sürekliliği neredeyse olan. 2023'te ilk soruşturma. Demin söylendi. 2024'te ikinci soruşturma. Ne o? Yok açlık grevlerine. Ya zaten hekimlerin işte temel belgesi olan Malta Bildirgesi'ni orada özetliyorsun. Her yerde. Sıradan bir şey bu yani. Ya da hapishanelerle ilgili işte 2024'te hapishanelerle ilgili bak burada Aysel ablam var. Kocaman bizim öykümüzdür, bizim şeyimizdir. Diğer arkadaşlarımız hepimiz yani. Onları özetliyorsun, söylüyorsun falan. Olmaz. Döndüreceğiz.
Ayşe. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Merkez Konseyimizden Ali Karakoç ve Nilüfer Ustael de burada. Onlar da bir iki hani kısa değerlendirme yaptıktan sonra en son sözü Ayşe Uğurlu'ya vereceğiz. Nilüfer.
Teşekkür ediyorum. Tabii Metin Hocam'dan sonra söz almak ve bir şey konuşmak mümkün değil. <laughs> Üstüne söz söylemek bana düşmez ama bizler hekimiz. 1000 yıllık tababet geleneğinden geliyoruz. Bizler nerede bir düşen olursa, nerede bir dara düşen olursa onun hak savunuculuğunu yapmakla mükellefiz. Bu bizim görevimiz zaten. Üstüne de kadın hekimiz. Türkiye'de Metin Hocam'ın da Ayşe Hocam açıklamada da anlatıldığı gibi kadınların sorunları ortada. Bu manada bu konuda kendini ortaya atmış, emek vermiş Ayşe Hocam'a yapılanları kesinlikle kabul etmiyoruz. Ayşe Hocam'ın da yanındayız. Mutlaka bu baskı dönemini hep birlikte direnerek bitireceğiz diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Açıklamamızda yaptığımız değerlendirmeler yanında söz alan bütün arkadaşlar aslında her şeyi söylediler. Ayşe gerçekten iyi hekimlik değerlerine sahip çıkan, yıllarca birlikte mücadele ettiğimiz bir insan hakkı savunucusudur. Aslında hepiniz hatırlıyorsunuz, 3 hafta önce burada yine bir arkadaşımız için böyle bir açıklama yapmıştık. İlkay Çelik için yapmıştık. Siyasi iktidar ve Sağlık Bakanlığı bir sopa olarak bunu hepimizin başında kullanıyor ve baskı aracı olarak kullanıyor. Ama Metin abinin de belirttiği gibi ülkenin ortamı belli. İşte yıllardır bütün antidemokratik uygulamalar zorla bastırılırken, işkence, kötü muamele, şiddet, gözaltılar yapılırken o basın metninde ifade edilen ve ifade özgürlüğünü tamamen içeren bir düşünceye yönelik yapılan uygulamayı kabul etmemek gerek, kabul etmiyoruz. Aslında olayın temeli bence böyle. Anayasamızda da vurguluyor ama şu anki içinde bulunduğumuz ortam neredeyse yurttaşlık hakkını elimizde almak isteyen bir süreçten geçiyoruz. Ama hem Türk Tabipler Birliği hem altında imzası olan bütün kurumlar, bütün demokratik kitle örgütleri mevcut bu yapıya karşı yasal haklarımızı kullanıp mücadele edeceğimizi ve bu karanlık ortamda ancak hep birlikte çıkacağımızı söylemek istiyorum. Ayşe Uğurlu yalnız değildir. Ayşe Uğurlu'nun yanındayız.
Teşekkürler. Ayşe.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Beni yaklaşık 3 yıldır aynı tema üzerinden yapılan açıklamalarda desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama açıkçası bundan da yani bu durumu hepimize yaşattığımız ya da yaşadığımız için kendimi de kötü hissediyorum. Ne yazık ki kendi adıma bir sürek avı söz konusu. Yaklaşık 3 yıldır sistematik olarak mesleki faaliyetlerim, demokratik faaliyetlerim üzerinden sosyal medya taramalarıyla oluşturulmaya çalışılan suçlar silsilesi yaratıldı, yaratılmaya da devam ediliyor. İlk olarak açlık grevlerindeki hekim tutumuyla ilgili yaptığımız basın açıklaması, daha sonra TTB'yi temsilen bir cezaevleriyle ilgili yapılan bir toplantıdaki verdiğim bir röportaj ve en sonda Ankara Kadın Platformu adına basın metnini anayasal çerçevede düşünce ve ifade özgürlüğünü gözeterek hazırlanmış bir basın metnini okumam üzerinden adli ve idari soruşturmalar açılmakta hakkımda. Distopik günler yaşıyoruz aslında. Yani buna örnek olabilmesi adına ikinci soruşturmamda müfettiş Bey ile yaptığımız konuşmayı söylemek, hatırlatmak istiyorum. Cezaevlerinin fiziki koşullarını anlattığım röportajla ilgili müfettiş Bey bana sordu. Doktor hanım dedi, niye dedi cezaevlerini eleştiriyorsunuz, kötü diyorsunuz dedi. Dedim ki yani ortada somut veriler var, cezaevi koşulları çok kötü. Her insanın suç işlese de işlemese de cezaevine düştüğü zamandan itibaren özgürlüğünden alıkonulma dışında dışarıdaki insanlarla kendisi arasında herhangi bir fark olamayacağına en iyi şekilde sağlık hakkı, insan hakkı ve diğer haklarından faydalanması gerektiğini düşündüğüm için böyle bir konuşmayı yaptığımı ve hakikaten distopik günlerde geçirdiğimiz için hepimizin her an cezaevine de düşebileceğini özellikle belirttim müfettiş Bey'e. Yani aslında suç olmayan şeyler üzerinden suç olduğu iddia edilen bir takım durumlar söz konusu. Mesleki faaliyetler, işte düşünce ifade özgürlüğü. Bugün suç belki yarın suç olmayacak. Yani konjonktüre göre değişen bir tutum söz konusu. Zamanın ruhuna göre, özellikle söylüyorum, zamanın ruhuna göre değişen bir durum söz konusu. Ben yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim ki bunu bir suç işlemek anlamında söylemiyorum. Yani bir işçi babanın çocuğuyum. Sendika ve sarı sendika olmayan bir sendikada çalışan bir işçi babanın çocuğuyum. Çocukluğumdan itibaren haksızlıklara, ötekileştirenlere karşı mücadele edilmesi kültürüyle büyütüldüm. Daha sonraki yaşamımda da hep ezilenlerin, ötekileştirilenlerin, ayrımcılığa uğrayanların yanında oldum. Bundan sonra başıma ne gelirse gelsin, beni ihraç edebilirler, sorun değil. Yine ben aynı şeyi yapacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Beni ihraç etseler dahi bir gün ben geri döneceğim. Yani ben ne zaman istersem beni emekliliğe zorluyorlar. Ben o zaman emekli olacağım. Ve ben o zaman bıraktığım yerden bütün bu beni suçlamaya çalıştıkları tüm çalışmalarımı devam ettireceğim. Bundan da hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi hekimlik değerlerinin mütememmim cüzü vazgeçilmez temeli insan hakları ve kadın hakları mücadelesi. Türk Tabipleri Birliği'nin iyi hekimlik değerlerini muhafaza etmekteki görevi asla vazgeçmeyeceği bir iradedir. Ayşe de bu iradeyi en yerinde, en kararlı şekilde gösteren arkadaşımızdır. Biz yanında değiliz, iç içeyiz, birlikteyiz ve kendisine bir kere daha bu konuşması için teşekkür ediyorum. Salondan soru, katkı veya basından soru, buyurun lütfen.
Hocam, sizi böyle uğraştırdığım için kendimi kötü hissediyorum dedi. Pardon, çok özür dilerim. Hepinizi selamlıyorum bu arada. Bir kötülük aygıtının hedefi olarak seçildiniz hocam. Bu kötülük aygıtına da karşı da yıllardır mücadele içindesiniz. Hepimiz bunun tanığıyız. Hepimiz sizin yanınızdayız. Biz uğraştırılıyor falan değiliz. Sizi uğraştıranlara, size bunları yaşatanlara karşı verdiğiniz mücadele bizim için onurdur. Ayşe Uğurlu onurumuzdur. Teşekkür ederim.
Sorular, buyurun.
Fatih abinin bıraktığı yerden ben de söyleyeyim. Bu da bir mücadelenin parçası. Yani Ayşe ablayla beraber pek çok şey ürettik. Beraber pek çok mücadelede bulunduk. Hakikaten bu onur ve bu da bir mücadelenin parçası. Mücadele etmeye devam ediyoruz. Hani işte insanların özgürce, eşit, demokratik bir toplumda yaşaması için bu mücadeleye devam edeceğiz. Bu her zaman Ayşe ablanın yanında olmaktan, ondan öğrenmekten, onunla birlikte üretmekten gurur duyuyorum. Yanındayız abla.
Başka soru katkı yok sanıyorum. Evet. Hepinize teşekkür ediyoruz. Türk Tabipleri Birliği adına Ayşe Uğurlu'ya da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağ olun.